Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı Mahmut Gürcan, Niğde İş Dünyası Buluşması programında Niğdeli iş insanlarıyla bir araya geldi.
Bugün aynı miktardaki doğalgaz bin beş yüz on beş.
Bakan Yardımcısı Gürcan ilk olarak Niğde Valisi Mustafa Koç'u ziyaret etti. Ziyaretin ardından Bakan Yardımcısı Gürcan, Grand Otel'de düzenlenen Niğde İş Dünyası Buluşması programında Niğdeli iş insanlarına ekonomik sunum yaptı.
Sayın Bakanımız Nurettin Nebati'nin bakan yardımcısı döneminde başlatmış olduğu bir uygulama. Sürekli olarak sahada iş dünyamızla, iş insanlarımızla buluşarak hem Türkiye'nin, dünyanın, küresel ekonominin genel gidişatını anlatıyoruz. Hem Türkiye ekonomi modelini bir kez daha ifade ederek sonunda da soru cevap kısmıyla e, vatandaşımızı, iş dünyamızı dinliyoruz. Bu bizim için çok önemli. Çünkü e, sahadan aldığımız bilgilerle e, daha verimli çalışma imkanı buluyoruz. Öncelikle biliyorsunuz geçmiş dönemde yaşamış olduğumuz bir pandemi süreci var. Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de bundan şiddetli etkilendi. Şöyle bir anımsarsanız işte yaklaşık iki yıl boyunca hiçbir etkinliğin yapılamadığı, böyle salonlarda bir araya gelemediğimiz dönemleri, hatta bayramlarda annemizin babamızın elini öpemediğimizi de hatırlarsanız, çocuklarımızla kucaklaşamadığımızı çok ağır bir dönemi geçirmiş olduk. Bunun Türkiye'de ekonomik yansımalarını en az seviyede tutmak için Sayın Cumhurbaşkanımızın, o dönemki bakanlarımızın, bakan yardımcılarımızın üstün gayretleri oldu. Yani Türkiye'de sanayinin pandemi sürecinden etkilenmemesi için çok ciddi önlemler atıldı. Ee, dünya da tabii ki bu süreçten çok ciddi olarak etkilendi. Özellikle Çin'in kapanmasıyla e, küresel e, ticaretlerde kesintiler oldu. Lojistik zincirinin kırılması, tedarik zincirindeki aksaklıklar nedeniyle e, tüm dünya e, bazı emtialara ulaşmakta güçlük çekti. Bu, bu süreçte baktığımızda Türkiye bundan hem e, negatif olarak etkilense de bulunmuş olduğu konum itibariyle de büyük avantajlar elde etti.
Ee, gerçekten bu buluşma bizim için önemliydi. Ee, iş adamlarımızla, şehrimizin ekonomisine yön veren e, söz sahibi iş adamlarımızla, sizlerle birlikte olmak ve Sayın Bakan Yardımcımızla birlikte hem şehrimizin hem ülkemizin geleceği konusunda istişare etmek gerçekten çok önemliydi. Ee, bizler yerel yöneticiler olarak Niğde'mizin gelişmesi açısından, ilerlemesi açısından e, gerçekten elimizden gelen gayreti fazlasıyla gösteriyoruz. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere değerli bakanımız, bakan yardımcılarımız da ülkemizin özellikle dünyadaki o ekonomik çalkantıya rağmen gerçekten en e, düzgün bir şekilde şey, ülkemizin ilerlemesinde e, kendilerine ben teşekkür ediyorum. E, Türkiye olarak dünyada pozitif ayrışıyoruz. Bunun detaylarını Sayın Bakanımız e, ilerleyen dakikalarda söyleyecektir. Ama Niğde'ye değinecek olursak kısaca inşallah Niğde'de e, Türkiye'de seksen bir vilayet arasında gerçekten çok daha ekonomik anlamda çok daha iyi noktalara gelecek. Ki geçtiğimiz dört yılda ben kendi dönemimden bahsedeyim, iki bin on dokuzdan bugüne kadar yaptığımız yatırımlarla gerek şehrimizin turizmi, gerek sanayisi ki işte şehir merkezindeki, Niğde merkezdeki ikinci O S B'mizin altyapı e, sözleşmesini geçtiğimiz hafta Sayın Valimizle birlikte imzaladık. Yaklaşık üç yüz milyon liralık bir altyapıyı imza altına almış olduk ve Ocak ayında müteahhit başlıyor inşallah ve bir yıl içerisinde, bilemediniz bir buçuk yıl içerisinde ikinci, yani Niğde-Kayseri arasındaki ikinci O S B'mizin altyapısı tamamlanıp e, fabrikalara hazır hale gelecek inşallah. Şu an Niğde'mize inanılmaz bir talep var ki otobanımızın bitmesiyle Sayın Cumhurbaşkanımıza da bir kez daha ben teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten Niğde cazibe merkezi haline geldi. Artık ana yol Avrupa'yı Orta Doğu'ya bağlayan yol Niğde'den geçiyor. Niğde'nin merkezinden geçiyor. Ve inşallah bu bir başlangıç. Bizler de yerel yönetim olarak gerçekten büyük yatırımlar yaptık. Kısa zaman içerisinde gerek turizmde gerek sanayide Niğde artık adının çok daha fazla söz edilecek ve Türkiye'de İç Anadolu'nun parlayan yıldızı haline gelecek. Bunu rakamlar söylüyor, sayılar söylüyor ve matematik söylüyor. Sadece biz söylemiyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz geçtiğimiz Cuma günü Türkiye Yüzyılı bütçesini onayladık. Yaklaşık dört buçuk trilyon değerindeki. Sayın Bakanımız hemen bu paranın sıcaklığıyla, bütçenin sıcaklığıyla ilimize geldi. İnşallah bu değerde hep beraber, sizlerle beraber Niğde'mize katma değer üretecek şekilde hem bilgi anlamında hem de katma değer anlamında inşallah faydası olacaktır bu toplantıların. Sayın Bakanımız işte gelirken Ankara-Niğde otoyolundan geldiğini söyledi. Gerçekten Niğde'nin gelişmesine, büyümesine çok büyük bir katkı sunuyor. Ben özellikle Cumhurbaşkanımıza gerçekten teşekkür ediyoruz. Niğde'mizin bu anlamda öne çıkmasında hem sanayi yatırımları, bunun adına arkasına da turizm yatırımlarıyla gerçekten Niğde, az önce belediye başkanımız da bahsetti. Niğde'nin kaderi değişti. Niğde Anadolu'nun parlayan yıldızı oldu. Daha da iyi olacak inşallah. İşte görüyorsunuz Kayseri yolunda bir organize sanayi bölgesi kurduk. Ve Türkiye'deki en hızlı kurulan organize sanayi bölgesiydi. Ve şu anda da gerçekten bize yatırım yapmak isteyen birçok iş insanımız var. Niğde'ye gelip yatırım yapmak istiyorlar. Bizler de inşallah bunları Niğde'mize değer katacak, hem ekonomisi, ticaretini arttıracak şekilde çalışmalarımızı yürütüyoruz. Biliyorsunuz bir Andaval Yükleme Merkezi vardı. on yıllık hayali Niğde'mizin. İnşallah onun da ihalesini gerçekleştirdik. Yakın zamanda o yükleme merkezini yaparak Niğde'nin bu yük kapasitesi, lojistik kapasitesini de artırmış olacağız. Bunu da en çok iş insanlarımız istiyordu. Ben öyle biliyorum. O da Niğde'mize hayırlı olsun. İnşallah onu da kısa zamanda tamamlayıp hizmete sunacağız.
Gelişen bir il seviyesindeyiz. Bunu hepimiz biliyoruz, yaşıyoruz ve inşallah önümüzdeki günlerde çok daha hızlı şekilde bunu hissetmeye başlayacağız. Tarımda ileri giden bir ilimiz var. Sanayide aynı şekilde ve turizmde de inşallah önümüzdeki dönemde bu kale etrafı dönüşüm projesiyle beraber ciddi şekilde bir turizm merkezi olmaya çalışıyoruz.
İnşallah bunlarda hep birlikte başarılı olacağız. El ele vererek biz sanayicimizle, yatırımcımızla, tarımla uğraşan tüm kardeşlerimizle beraber Niğde'mizi inşallah hak ettiği yere getirmeye çalışıyoruz. Sanayi hakkında söyleyecek çok şey var. Daha çok burada sanayicilerimiz var. Niğde gelişen, büyüyen bir sanayi yapısına sahip. Çok şükür Niğde merkezdeki birinci organizemiz zaten tamamen doldu. İkinci organize sanayi bölgemiz Borosa ve tamamen dolmuş durumda. Ve e, şu anda yapımı devam eden, her zaman söylüyorum, yaklaşık yüz kırk tane fabrika var inşaatta devam eden. Ve bunların da inşallah bu seneden itibaren başlayarak ki açılanlar var, açılmaya devam edecek olanlar var, önümüzdeki günlerde yıl sonuna doğru açılacaklar var. Bunların da bitmesiyle ciddi bir istihdam imkanı sağlayacak. Tabii memleketimize hizmet eden, bu konuları yapılmasında emeği geçen ben tüm bakanlıklarımız ve Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere tüm bakanlarımıza, bakan yardımcılarımıza ve özellikle yatırımcılarımıza ben teşekkür ediyorum. İlimizi inşallah çok daha güzel seviyelerde görmek, çok daha iyi yerlerde görmek e, bizlerin umduğu ve istediğimiz tek şey.